Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın Federal Soruşturma Bürosu Başkanı James Comey'i görevden alması gündemin ilk sırasında. Son olarak yönetimdeki bazı isimlerin Rusya bağlantılarıyla ilgili iddiaları araştıran Comey, başkanlık seçimi öncesi Hillary Clinton'ın elektronik postalarının soruşturulduğunu duyurmuştu.
You're stuck with me for about another six and a half years.
Trump'a eski Amerikan Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'la görüşmesi sonrasında bu soru soruldu.
Uh, thank you very much for being here.
F B I Başkanı niçin kovdunuz?
Appreciate it.
Niçin onu görevden aldınız?
Because he wasn't doing a good job, very simply.
Çünkü o işini yapmıyordu.
He was not doing a good job.
Çünkü o iyi iş yapmıyordu. Comey'nin görevden alınmasına karşı çıkan ve Rusya'nın seçimlere etkisinin soruşturulmasını isteyen onlarca kişi Beyaz Saray'ın önünde protesto gösterisi yaptı.
The G O P really needs to start putting their country over their party in order to reveal the truth to the American people, because we deserve to know if our president was elected due to foreign influence from Russia.
Cumhuriyetçi Parti Amerikan halkına gerçekleri göstermek için ülkelerini partilerinden üstün tutmalı. Çünkü bizim başkanımızın başka devletin etkisiyle seçilip seçilmediğini öğrenme hakkımız var. Twitter hesabından konuyla ilgili açıklama yapan Trump, Comey'nin Cumhuriyetçiler ve Demokratlar dahil Washington'daki herkesin güvenini kaybettiğini yazdı.